Otovizyon'dan herkese merhaba. Programımız otomobillerin renkli dünyasına ev sahipliği yapıyor. Programımız başlıyor. Magazin köşemizin konuğu her türlü hava şartlarında üstün performans gösteren offroad araçları. Hep birlikte izleyelim.
Arazideyiz Offroad Kulübü'nün düzenlediği hafta sonu etkinliğinde on offroad ekibi Sapanca'dan yola çıkarak Soğucak Yaylası'na varmayı hedefliyordu. Tüm offroad araçlarının ekipmanları tam olsa da katılımcılar arasında böyle bir etkinliğe ilk defa dahil olanlar vardı. Organizasyonu düzenleyen kulüp üyeleri konvoy düzenini sağlarken bu önemli konuya özen gösterdiler. Öncü olarak giden araç gerektiğinde konvoyu durdurup arazide yön ve yol keşfini yapmalı ve telsiz yardımıyla diğer araçlara bilgi vermelidir. Öncünün bu konuda hem tecrübeli hem de aracının güçlü modifikasyonlara sahip olması gerekmektedir.
Arkadaşlar şu anda e, Palkaya'dan yola çıktık. Soğucak Yaylası'na doğru orman içerisinde ilerliyoruz. E, önümüzde daha önce girdiğimiz bir yol olmadığı için neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Şu ana kadar yol notları izlememiz gayet olumlu. E, çok zorlandığımız bir bölge olmadı. Biraz e, parkur darlı. E, herkese yolculuklar diyorum.
Ekipler sağlı gelirse e, diferansiyellerini de taşlardan koruyabilirler.
Anlaşıldı, tamam, anlaşıldı. Sağlı gelin, sağlı gelin, sağlı gelin.
Enjeksiyonda problemimiz var galiba.
Evet. Tüp. Tüp çalışıyor.
Tüpte çalışıyor da benzinde çalışmıyor araç.
İyi çalıştırır mısınız abi?
Ama şu anda e, enjeksiyondaki fazla şey gitti.
Benzin var etrafta.
E, benzin gitti.
E şu an bu benzinle çalışıyor. L P G'de nasıl çalışıyor?
İlk benzini alıyor ya bu.
Tamam işte onu diyorum yani. Benzinle çalışmıyorsa L P G'ye nasıl çalışıyor?
Bas bas. Tamam. Tamam. Enjektör boğuldu. Ben kendim devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kim var?
Gel. Geri gel. Sağlı geri gel. Gel gel gel.
Konvoy yol alırken her ekip arkasından gelen diğer aracı konvoy çizgisi içerisinde beklemeli ve birlikte yola devam etmelidir. Aksi takdirde rota üzerinde dönüş yapılan noktalarda sapmalar konvoyun hızını keserek zaman kaybına yol açar.
Gidemeyecek arkadaşlar solu yapabilir. Soldan.
Şimdi konvoyun karşısına çıkan bu zorlu mücadeleyi izleyelim.
Bir saniye, hile yapmayın beyler, hile.
Halat al.
Tamam, zorlamayayım, vinci açalım.
Abi yalnız bu şeyini bu vinç, vinç alanını boşaltalım, bu sakat şu fırlayabilir.
Kenara çıkalım.
Sen abi içeride kal. Geri gelin. Koparsa o tarafa doğru fırlayacak, arabaya doğru gelecek.
Yok yok öyle olmaz. Abi arabayı biraz daha geri al.
Şimdi arkadan e, almaları mümkün olmadı. Kendi vincimizi de önden çaprazdan alacağız. Daha güvenli olacak.
Abi şu ağaca bağlayacaksın.
Çünkü arkadan çektiklerinde e, sol tarafta kanala düşme şansımız daha yüksek. Önden deneyeceğiz. Olmadı. E, makaralar yardımıyla açılı bir çekimle buradan çıkacağız.
Sar Aykut.
Öteki yeri
Sar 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 sar. Sar. Bas biraz daha bas. Bas bas bas. Bas. Tamam. Tamam.
Ben bırakayım mı Cüneyt abi, Aykut abi? Fazla gaz verme Cüneyt abi, fazla verme.
Ver.
Devam abi, bırak. Kesme, kesme, bırakma. Gel. Gel, gel, gel.
Abi ön dönmüyor ya.
Yok, yok. Tamam. Nerede olanı? Tamam. Bağla onu, bağla halatı. Yavaş yavaş.
Fazla verme, fazla değil, fazla değil. Yavaş yavaş. Yavaş, yavaş. Yavaş abi, yavaş. Şunu biraz daha... Gel gel gel, devam. Topla topla. Gel. O kadar.
Bravo.
Fazla verme, fazla verme. Gel, böyle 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 böyle.
Ön tutuyor.
Eve, eve dönen kim anlayamadım ya. Bana bir şey yaptı da artık yarış istiyorum. Bu oyuna bir daha.
Olur, olur.
Bu hafta Arazideyiz Offroad Kulübü'nün etkinliğindeyiz ve yanımızda Cüneyt Avdan var. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Etkinlikten bahseder misiniz? Gayet zorlu mücadelenin içindeyiz. Biz de şahit oluyoruz.
Evet, e, kamplı bir etkinlik oldu. Soğucak, e, Sapanca bölgesinde, Balkaya bölgesinden girdik. Orman içerisinde güzel zorlu bir etap keşif yaptık önce. Ardından Soğucak Yaylası'na geldik. Hedefimiz zaten Soğucak Yaylası'ydı. Geceleyin kampımızı attık. E, şimdi de oynuyoruz açıkçası. Yapay bir göletimiz var burada. Orada araçlarımızı e, eksikleri, fazlalıkları var mı şeklinde deniyoruz.
Bu iki günlük bir etkinlikti. Bu iki günlük serüvenden bize bahseder misiniz?
Şimdi önce e, site içerisinde, forum sitemizde, arazideyiz'de etkinliğimizin duyurusunu yaptık. Etkinliğimizin duyurusunu yaptıktan sonra e, keşif gezisi, yani daha önce bilmediğimiz bir yoldan Soğucak'a gelmek hedefimiz vardı. Bunun için e, Sapanca Offroad Kulübü'nden e, arkadaşlarımızı da aradık. Onlar da sağ olsun eksik olmasınlar, bize bir e, öncü motor vererekten yollarda yardımcı oldular. Daha önce bilmediğimiz bir yolda e, bölgeyi onlar daha iyi bildiği için yardımcı oldular. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Hazırlıklar nasıldı?
Hazırlıklar şöyleydi. Bu tür keşif gezilerinde e, araç sayısını belli bir oranda tutuyoruz. E, bu sefer dedik ki arazideyiz de e, on araç dedik keşif gezisine gelecek. E, hazırlıklı araçlar olacak dedik. Vinçleri olacak, mapaları olacak, strepleri olacak, e, U kilitleri olacak, e, tamponları olacak e, şeklinde. Gördüğünüz gibi bütün araçlarımızda e, bu şey var, e, yapılı e, e, ekipman var mevcut yani.
Bazı yollarda kalmalar oldu araçların.
E, çok doğal çünkü offroad yapıyoruz. E, kaldığımız zaman aslında offroad başlıyor. E, biz çok keyif aldık. E, zor bir etaptan geçtik. Etapın iki yeri bizi oldukça zorladı. E, bütün araçları bazı yerlerde vinçlemek zorunda kaldık. Ama bu işin keyfi bu.
Coğrafyayla mücadele diyorsunuz.
E, aynen öyle. Temiz bir havada ailelerimize de katılım sağladık e, bu kampa. E, güzel güzel bir gündü, güzel bir kamp.
Evet, bayan offroadçuları da görüyoruz zaten.
Evet, e, bizim arazideyiz de zaten e, ana hedefimiz ailelerimizle kamplara ve keşif gezilerine, gezilere e, gelebilmek. E, bu çok önemli bizim için.
Teşekkürler. Etkinlikte bayan offroad tutkunu bir hanımefendiyle birlikteyiz. Nilay Hanım'la birlikteyiz ve eşi Seda Bey'le. Neler söyleyeceksiniz? İlk defa katılıyorsunuz bu etkinliğe sanırım.
Evet, ben ilk defa katılıyorum. İnanılmaz keyif aldım. Ee, normalde araba kullanıyorum. Offroad olarak bu ilk kullanışım. Çok müthiş bir duygu. Bundan sonra sürekli kullanmayı düşünüyorum.
Güçlü bir otomobil kullandınız.
Kesinlikle. Harika yani, çok güzel. Nasıl anlatıl anlatılmaz yaşanır derler ya, bence bu böyle bir şey olsa gerek diyorum ben.
E, teknik bilginiz var ki zorlu yolları aştınız. Eşinizin de tavsiyelerine uydunuz.
Eşimin sayesinde tabii.
Onun e, söylemleriyle beraber hareket ettim ve gayet zevkli.
Siz neler söylemek istiyorsunuz?
Valla e, benden başarılıydı diyebilirim. E, güzel bir etaptı, güzel bir kamp oldu bizim için. E, sevgili Cüneyt abinin sayesinde, onun birlikteliği sayesinde e, güzel bir kamp geçirdiğimizi düşünüyorum. E,
Bundan sonra etkinliklerde göreceğiz o zaman sizi.
tabii, tabii bizim bizim benim özellikle e, yani sürekli buluşmalarımız oluyor, çarşamba buluşmalarımız ama bu ilk offroad etkinliğimdi. E, iyi olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Fena değildi.
Etkinlik devam ederken yanımızda Bora Bey ve Berk Bey var. Etkinlik hakkında neler söyleyeceksiniz? Sizler deneyimli offroadçularsınız.
Hı hı. Yani böyle güzel bir ekibimiz var. Güzel de bir ortamdayız. Eğleniyoruz. İşte bu mevsimde çamur bulduk. Bu bizim için önemli.
Hı hı.
Geldik işte aracımızı hazırlamıştık. Hem deneme fırsatı bulduk hem de işte eğleniyoruz diyeyim yani.
Ne, ne zaman başladı bu offroad tutkusu sizde?
Yani pro, yani pro- kullanıcı olarak şöyle söyleyeyim, iki sene, iki buçuk sene gibi ama ondan önce işte rally merakım vardı.
Hı hı.
Takip ediyordum bir takım şeyleri. O motor sporlarının içerisindeyim zaten.
Otomobile ilgi her zaman vardı.
Tabii tabii. Motor sporlarının merakım var. Otomobil se- sektöründe de çalışıyorum.
Hı hı.
Yani on on beş senelik bir merak diyelim biz buna. Ama kullanıcı olarak iki buçuk sene oldu.
İki günlük etkinlik nasıl geçiyor?
Etkinlik iyi geçiyor. Biraz yorucu geçiyor. Ee, dün geldik. Ee, akşam biraz yağmur yağdı. Ama bugün hava çok güzel. Ee, sonuçta iyi geçiyor. Biraz yorucu gördüğünüz gibi.
Evet, izler var. Çamur izleriniz var.
Evet. Ee, çamur vardı birazcık. Fazla bir çamur yok gerçi. Ee, araba biraz temiz kaldı. Her tarafı çamur değil, daha henüz olmadı.
Arabada hasar yok değil mi?
Yok, hayır yok arabada. Henüz hasar yok, daha henüz yok.
Ee, Ben ilk defa katılıyorum böyle bir offroad'a. Ee, çok keyifli geçti. İki, iki gündür offroad yapıyoruz. Ee, ilk gün çok zorlu iki etap yaptık. Ee, ve dört saatte bir yakın bir etaptan geçtik. Çok keyifli biriydi. Ee, onun dışında işte akşam bir kamp yaptık. Akşam da çok güzel bir e, arkadaşlarla birlikte e, günün yorumunu yaptık ve orada herkes kendi arabasıyla ilgili, e, yolla ilgili, mekanikle ilgili e, deneyimlerini paylaştı.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Normalde biz offroad'u kışın yaparız biliyorsunuz. Yazın offroad yapmayız.
Evet.
Böyle bir offroad beklemiyordum.
Muhteşem bir atmosfer.
Evet evet yani hava çok güzel, kamp yeri çok güzel, doğa çok güzel. Ee, böyle bir çamur bulabilmek, bu etapları bulabilmek yazın biraz zor ama hem etapları bulduk hem eğlendik. Kamp çok keyifli geçti. Ee, yazın yapmadığımız bir şeydi ama yazın da güzel oluyormuş e, offroad.
Yanımızda Ali Bey ve Murat Bey var. Hatta Ali Bey çamura bulanmış şekilde. Lakabınız da Çamur Ali değil mi?
Ya, <laughs> Çamur Ali oldu bugün arkadaşların sayesinde. Gördüğünüz gibi hep kurtarmakla meşgul olduğum için en sonunda da kendim battım.
Evet.
On araba beni kurtaramadı. Bir, bir ufak araba on arabayı kurtardı. Bir on araba bir arabayı kurtaramadı gördüğünüz gibi.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz etkinlik için?
Ya valla çok güzeldi. Çok çok memnun kaldık. İşte eğleniyoruz. Burada arabaların sınırlarını zorluyoruz.
Evet.
Arabaların neler yapabildiğini, bir aletlerin nasıl kullanıldığını gördük kaç günden, yani iki günden beri, kaç gündür demeyeyim de.
Hı hı.
Yani evet.
Performanslarını zaten izlerken heyecanlanıyoruz biz.
Maalesef hepsi yapılı arabalar, kuvvetli arabalar.
Hı hı.
İşte bazen gücü olan araba avantajlı oluyor, bazen ufak araba avantajlı oluyor. Ee, değişiyor.
Evet, sizi de tanıyalım. Neler söyleyeceksiniz?
Bu inanılmaz bir şey, görüyorsunuz. İnsanların bütün toksinlerini, o iş hayatındaki birikmiş olduğu bütün toksinleri atmak için birebir bir olay.
Evet.
Kimilerine göre delilik, kimilerine göre belki de hayatın anlamı. Çok güzel bir şey bence. Herkes bence bunu yapmalı, denemeli.
Arabamın hali için kusura bakmayın. Genelde şehir...
Asıl böyle olması gerekiyor offroad aracı.
Ee, evet aslında böyle olması gerekiyor. Haklısınız ama bu kadar olmaması gerekiyor.
Biz böyle görmek istiyoruz. Gölette yani ne bekliyoruz?
Evet, kesinlikle. Şehir bunun için ne diyecek bilmiyorum.
Etapları nasıl değerlendirdiniz? Bu zor yolları.
Şimdi e, her etapın kendine göre lastiği var. Her etapın e, kendine göre gereksinimleri var. Mastları var. Yani olmalı, olmak zorunda olan şeyleri var. Benim arabam şu anda standart A T lastikle e, çıktım. Daha başka...
Lastik seçimi çok önemli çünkü.
Çok önemli, çok önemli. E, gerçi kuru havalarda A T, M T idare edebiliyor. E, ama geçtiğimiz etapta, dün geçtiğimiz etapta kesinlikle e, vinç, e, M T lastik kesinlikle gerekliydi.
Hı hı.
E, ben biraz zorlandım çünkü lastiklerim A T'ydi.
Hı hı.
E, ama orada e, hakikaten çok şey öğreniyoruz. Çünkü bir kere doğayla mücadele ediyorsun. Bu çok önemli.
Evet.
Ve doğayla mücadele ederken doğaya zarar vermeden bu mücadeleyi yapıyorsun.
Hı hı.
Bunun altı çok çizilmesi gerekiyor. Çünkü karbon <laughs> dioksit çok veren araçlar bunlar.
Evet.
Ee, evet, belki trekking yapmak daha iyi.
Hı hı.
Ee, doğayla daha çok barışmak adına. Ee,
Etkinlik yaparken, yani doğayla mücadele ederken teknik bilgiler de pekişiyor değil mi?
kesinlikle, kesinlikle. Bununla ilgili dönemsel olarak eğitim veriliyor bizim e, kulübümüzde. E, bu eğitimi işte Cüneyt abi veriyor veya işte bu konuda profesyonel insanlar geliyor. Ve biz onlardan öğrendiğimiz e, teknik detayları kendi bünyemizde organizasyon yaparken kullanabiliyoruz.
Yanımızda Aykut Bey ve oğlu Mert var. Merhabalar.
Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkürler. Ee, ilk gelişiniz mi?
Yok yani bu sekiz on sefer böyle etkinlikler yaptık.
Hı hı.
Yani rahatlamak için kendimizi atıyoruz doğaya. Çünkü caddeyi her zaman bulabileceğiz ama bu doğaları her zaman bulabileceğiz mi? Yani en azından faydalanın diyorum. Oğlum bile e, cadde sinema yerine bilmiyorum. Buraları doğayı tercih ediyor.
Sizin de etkiniz vardır.
Var.
Soracağım zaten Mert'e.
Var, var.
Neler söyleyeceksin Mert?
Neden?
Gerçekten senin yaşındaki e, kişiler caddelerde, sinemalarda olmak olması gerekirken sen burada babana eşlik ediyorsun.
Yani
Doğayı tanıyorsun. Neler söyleyeceksin?
yani sonuçta hani bu zevk meselesi yani e, hoşlandığım şeyler var.
Hı hı.
Bunları da e, doğada buluyorum. O yüzden böyle etkinliklere katılıyoruz beraber olarak. Yani
Etapları nasıl değerlendiriyorsun?
etapları nasıl değerlendiriyorum? Genelde çamur etapları daha hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Hani böyle kanallı etaplar falan zorlu olduğu için genelde çamur etapları biraz <laughs> biraz evet.
Ürkütücü mü geliyor? Ama
Yani atra- atraksiyonu seviyor, çekilmeyi seviyor, çamura batmayı seviyor.
Hı hı.
Yani annesi eve evde olmadığı zaman eve girmeyi daha çok seviyoruz çamurlu vaziyette <laughs> olduğumuz için.
Bu hafta da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yine Türkiye'nin dört bir yanında otomobillerin nabzını tutmaya devam edeceğiz. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.